Selam dostlar. Sadece birkaç tıklamayla dönem ödeviniz, projeleriniz, hatta yatırımcılara sunabileceğiniz bir sunum hazırlamak ister misiniz? Hiç PowerPoint açmadan, hiç tasarım bilmeden. Sadece projenizi anlatıyorsunuz, yapay zeka sizin yerinize tüm sunumu hazırlıyor. Ben mesela NextDrop adlı blockchain projem için Gamma ile birkaç dakikada yatırım sunumu oluşturdum. Bu videoda size Gamma'nın nasıl çalıştığını, nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve blockchain projeleri gibi teknik işler için bile nasıl etkileyici bir sunum hazırlanacağını göstereceğim. Hem öğrenciler hem girişimciler hem de projeleri için yatırım arayanlar için bomba gibi bir araç. Hadi gelin başlayalım. Evet, daha önceden sizin için çektiğim Gamma adlı projeyi şimdi sizinle paylaşıyorum. Gamma.app artık ne derseniz. Site gayet güzel. Ücretsiz kullanımında bile 10 sayfaya kadar destek veriyor. Burada önemli olan aslında sizin burada kullanacağınız aslında fikir. Ne için yapacaksınız bu işi? Bir projenizde mi kullanacaksınız yoksa dönem ödevinde mi kullanacaksınız? Ya da isterseniz bir yatırımcıya tanıtım mı yapacaksınız? Hani pitch deck olur, business deck olur, dönem ödeviniz olur. Hangi alanda kullanacağınıza göre bir prompt girmeniz gerekiyor. Buradaki promptu ne kadar detaylı girerseniz o kadar kaliteli sonuçlar alırsınız. Ben burada blockchain projem için, daha doğrusu NextDrop Chain, daha önce videolarımda göstermiştim. Kendi blockchain'im. Burada kendi blockchain'im için bir pazarlama slaytı hazırladım. Bu slide içerisinde detaylar olarak ilk önce projenin açıklama kısmını, proje hakkında bilgi verdim. Sonrasında presentation'ın stilini, yani sunumun stili nasıl olacak? İşte temiz mi, profesyonel mi, hepsini bir arada da tabii yazabilirsiniz. Sonrasında buradaki slide'ın structure'ı, yani slide'ımızın yapısı nasıl olacak? Hepsini tek tek yazdım. Bunu yazarken tabii yapay zekadan da ufak tefek destekler aldım. Teknik olarak da çünkü birkaç konum var. Bu teknik detaylarını ilk önce verdim. Evet, NextDrop şu anda burada benim bir blockchain'im var. Bu blockchain'in tanıtımını yapıp, hani projeleştirdim. Tanıtımını yapıp ön satışını belki burada sizlerle beraber yapacağız. Bunun için bir business deck hazırladım. Daha önce girenler, kullananlar varsa bilirler. Daha önceki videolarımda blockchain nasıl kurulur adlı videomda şuradan izleyebilirsiniz. Detaylarına bakarsınız. Blockchain'de nasıl kurulur onu da gösterdim ve bunu proje için bir pitch deck hazırladım. Yani business deck hazırladım. Öncelikle ChatGPT'nin içerisinde GPT'ler adlı alan var. Bu GPT'ler kısmından geliyorsunuz. Burada PPT yazıyorsunuz. Biliyorsunuz PPT PowerPoint'in kısaltılmışı.
Burada, şurada GPT Builder for Gamma diyor. O araca giriyorsunuz. Biraz sardırayım. Araç açıldıktan sonra click here to start diyorsunuz ya da alttan basıyorsunuz. Ben ilk defa girdiğim için alta yazmadım. Direkt start'a bastım. Evet. Sonrasında burada benim hazırladığım, daha önceden hazırlamış olduğum prompt'u gönderdim. İşte detaylı olarak hani projemin aslında biraz bilgilerini verdim. Neler yapılması gerektiğini söyledim. Siz de tabii bir projeniz varsa veya bir dönem ödeviniz varsa onunla ilgili hangi sayfaların olacağını, detayında nelerin olacağını söyleyebilirsiniz. Evet, Gamma'nın sitesine girdim. Sign up yaptım. Tamamen ücretsiz kullanabilirsiniz. Google'la bağlandım. En kolay artık Google'u kullanıyoruz her yerde. Kişisel kullanım için dedim. Burada birkaç tane sizden bilgi topluyor. Nereden duyduğunu. Evet, burada sunum var. Kartlar olarak 10 karta kadar şu an destekliyor. 15 kart, 20 kart, yani sayfa şeklinde. Sayfalar arttıkça Plus veya Pro paketlere geçilecek şekilde. Ya zaten bir pitch deck veya business deck hazırlıyorsanız, bir tanıtım hazırlıyorsanız 10 sayfadan uzun slaytlar genelde çok izlenmiyor. 10-12 sayfa oluyor. Ya 12 sayfa demiştim ben ama 10 sayfa olarak yaptım. Bu da gayet yeterli. Beğenmediğiniz yerler olursa zaten çıktı da düzeltebiliyorsunuz. Evet, şimdi ChatGPT'den bana gelecek olan prompt'u bekliyorum. Ben burada yatırımcılara hazırladığım için bu sunumu İngilizce olarak, yani globalde hazırladım. Buradan dili seçtim. Siz Türkçe istiyorsanız Türkçe de seçebilirsiniz buradan veya farklı diller için de seçebilirsiniz. İşte web sayfası, belge, social, hani ne yaratmak isterseniz o kısımları da deneyebilirsiniz. Bilgi verebilirsiniz. Ben daha denemedim. Sadece burada sunum kısmını denedim. Burada biraz bekliyor. Genelde 3-5 dakika içerisinde prompt çıkarıyor. Gördüğünüz üzere hala bekliyor. Sardırıyorum şu anda. 1 dakika geçti, 2 dakika geçti, 3 dakika, 3 dakika civarı, 2-3 dakika civarı. Evet. Sonrasında detaylı olarak bana hani şunlar hazırlasın diye. Bu arada bunu kullanmamın sebebi buradaki çıktının aslında Gamma App'le formatının uygun olması. Yoksa kendimiz elimizle Gamma'nın içerisine de prompt yazabiliyoruz. Ama ben prompt'u buradan çıktı aldım ki Gamma'dan çok başarılı sonuçlar alabileyim diye. Kopyaladım, yapıştırdım. Sonrasında yapıştırdıktan sonra istemi düzenleye basıyorum. Evet. Sonrasında prompt alındıktan sonra böyle bir ekran karşılıyor bizi. Buradan oluştur dedim. Kısa ve öz dedim. Buralara detayları belki yazabilirsiniz. Hani tonu seçebilirsiniz. İşte şunun için yaz diyor burada. Ben aslında onu bu şeyin içerisinden, template'in içerisinden bulmuş. Oradan yapmış. Hatta Temasına kadar seçebiliyorsunuz ve içerisinde çok güzel temalar var. Aşırı kaliteli. Buradan oluşturulacak resimleri hangi modelde seçeceksiniz? Hangi modelde oluşturacaksınız? Ona göre seçim yapıyorsunuz. Şu anda en iyi modelleri koymuşlar bence. Luma olsun, Flux olsun. Gayet güzel görseller, gayet başarılı görseller çıkartıyor. Resim sanat dilini ben Illustration seçtim. Sizin yapacağınız sunumunuzun altyapısında ne var? Onu hani ona göre buradan 3D'yi, özeli, işte teknoloji seçebilirsiniz. Ben buradan serbest form dedim. Kart kart dediğinizde bilmiyorum nasıl yapıyor. Ben serbest formu seçip yaptım. Siz de deneyebilirsiniz kendiniz. Çok fazla değiştirmedim. Okuduktan sonra hani zaten prompt oluştururken bir komut verdim ben. Orada bütün projeme göre verdiğim için çoğunu birebir çıkardı. Araştırdı da gidip. Evet, oluştura bastım ve anında yazmaya başladı. Yani burada gerçekten benim projemin gelecekte yol haritası olsun, tokenomics'i olsun, teknolojisi olsun, ne için kullanıldığı, ne yarar sağladığı hepsini kendi benim verdiğim bilgilere göre düzenledi. Tabii ufak tefek düzeltmeler ben yaptım. Hepsini bir blockchain projesine göre ayarladı. Hatta burada Edge ve roadmap'i de aynı şekilde ayarladı. Yani bir çeyreği, bir yılın çeyreğinin tamamını koydu. Evet. Devam ediyoruz. NextDrop Chain. Hatta üstünde gelip düzenleme de yapabiliyorsunuz çıktı almadan. Ha, bu arada çıktıyı PowerPoint çıktısı alabilirsiniz, PDF çıktısı alabilirsiniz. Bana göre buradan düzenleyip PDF çıktısı alırsanız daha kaliteli çıkıyor. Uğraşmamış oluyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yoksa bunu PowerPoint'e atıyorsunuz. Yazıları da aynı şekilde PowerPoint'e atmanız gerekiyor. Bu yazı fontlarını öyle söyleyeyim. Onları da indirip atmanız gerekiyor. Çok uğraşmaya değer mi? Değer. Neden? Elinizin altında hani PowerPoint sunumu da olursa belki değiştirmek istediğiniz, hani projeniz belki değişir bir noktası. Değiştirmek istediğiniz yer olur. Değiştirebilirsiniz. Yani çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. İleride belki ücretli olur bilemiyorum ama ücretli de dahi olsa bence kullanılabilir. Ne yaparız? Şöyle bir şey yaparsınız ücretli olursa. Her şeyin ücretsiz modelini bulmaya çalışıyoruz. 5 sayfa 5 sayfa atıyorum, 5 sayfalık yap. 5'er sayfa 5'er sayfa yapıp 10 tane çıktı alırız. Hiç problem değil. Yani üzerinde değişiklik yapmanız da gerçekten güzel. Sonrasında çıktıyı biraz kurcaladım ben neresinde ne var diye, hangi tema güzel diye. Yani aşırı güzel temalar. Böyle renk fontları, renk kartelası gerçekten uyumuş. Tema da çok güzelmiş. Bunu kullanmadım ben. Değiştirdim. Bu tema da çok güzelmiş, evet.
Sonra aşağıdan farklı bir tema seçtim. Böyle bir tema. Yani aşırı güzel temalar. Bu arada arka fontu da gerçekten PDF'i indirdiğiniz zaman o arka font da geliyor size. Yani bir PDF hazırlarken o fontu da arıyorsunuz çünkü. O fontlar da çok güzel. Çok güzel bir araç. Ben bayıldım. Yani gerçekten işinize yarayacak bir araç. Özellikle öğrenciler için, bizim zamanımızda böyle araçlar yoktu öğrencilik zamanımızda. Ya böyle araçların olması öğrenciler için efsane. Yani şurada mesela bu aracı kullanmadım çünkü yandaki logolar kayboldu. Tekrar logoları eklemek gerekir. Bazı yerlerinde ufak tefek şeyler var. Problemler var. Ama yani çıktının bu olması çok çok iyi. Yani bu problem bile sayılmaz. Oraya logo gitmiş, kaybolmuş. Çok da önemli değil. Tekrar logoyu koyarsınız zaten, ekleyebiliyorsunuz. Tamamen düzenleme seçeneği veriyor bize. Neyse, devam edelim. Genel itibariyle burada geldi logolar gördüğünüz gibi. Yani çoğu şey kusursuz ya. Gerçekten heyecan verici. Tema da çok güzelmiş bu arada. Ama ben biraz daha minimalist ve yazıların okunmasının hani güven verici ve okunaklı olması için biraz daha mavi, mor ve böyle açık şeylerden gitmeye çalıştım. Yani biraz daha dark mode değil de light mode'u kullanmak için bu temayı seçtim. Evet, PowerPoint çıktısı aldım. Sonrasında şöyle devam ettirelim. Fontları indirdim. Çünkü ben bu sunumu kullanacağım. O yüzden uzun vadeli olsun diye Cloud'uma attım. Çünkü şurada Made with Gamma diyor. Şimdi Gamma'nın etiketiyle geliyor. Ama biz Gamma'nın etiketini buradan kaldırmamız lazım. Hoş durmaz bir yatırımcıya atarsak. O yüzden Gamma'nın etiketini kaldırmak kolay. Nasıl kolay? PDF indirirseniz, PDF'i düzenlerseniz bu bozulur. O yüzden PDF düzenleme değil de slide'a atarsanız aynı bu şekilde yukarıda insert deyip araçtan seçip şuradaki aynı background rengiyle üzerine o aracı ekleyebilirsiniz. Videoda zaten göstereceğim şimdi. Evet, image. Image diyorsunuz, upload diyorsunuz. Şuradaki background'ı alıyorsunuz. Ben video çektiğim için alamadım şu an. Onun renk kodunu alabilirsiniz. PowerPoint şeyde, Photoshop'ta. Renk kodunu aldıktan sonra buraya bir background atıp küçültüp oradaki yere Made with Gamma'nın üstüne yapıştırdığınız anda tamamen reklamsız kullanabilirsiniz. Şöyle kopyalayıp üstüne aynı bu renk tonunda yapıştırdığınız anda hiçbir şey anlaşılmayacaktır. Evet, sonuç olarak Gamma App sayesinde sıfırdan sadece fikrinizi promptlaştırarak 5 dakikada sunumlar hazırlayabiliyorsunuz. Bu hem zaman kazandırıyor hem de sizi daha profesyonel gösteriyor. Eğer siz de projenizi, ödevinizi, startup sunumunuzu AI ile hazırlamak istiyorsanız mutlaka deneyin. Açıklamaya link bıraktım. Hemen tıklayın. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.